Invite party dedim, sana davet attım.
Nasıl kabul edeceğim?
Chat'i açacaksın. Chat'i açacaksın T ile.
Açtım da.
Baba benim pelerinim niye gözükmüyor? Accept edersin, bir şey yap. Bir şey yazarsın abi.
Nasıl olacak lan o?
Sen bana bir davet at.
Nasıl açacağım?
Bak aşağıda bulut mesaj sembolü var.
Ha, tamam.
Ona sol tık, Friends yazıyor.
Friends.
Friend list yazıyor. Benim adım gözüküyor.
Tamam.
Benim adımın tıkla, invite to party yazıyor.
Ha, to party evet.
Benim adımın üstü.
Tamam, şimdi anladım. Attım, geldi mi? Attım sana davetiye de aynı. Şöyle. Şurada.
Tamam, geldim.
Ha, geldim mi? Şimdi Bedwars'ı girelim.
Hı hı.
Burada da Bedwars hiç oynamamışız. <laughs> Hunger Games'te neler yapıyorduk neler.
<laughs> Ve ikili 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 var, dörtlü var, takımlı var.
Bir kişilik ikili mi? Ha.
Biz iki kişi oynayabiliriz.
Tek de oynayabiliyor muyuz? Tamam, iki kişi oynayalım. Hadi gidelim.
İkili oynayalım.
Bakayım geldim mi? Aa, burada burada.
Ve Aa, <laughs>
Dağıtalım ortalığı. Değil mi? Yarım saat 2 dakika sonra dağılmışız ama.
çok hızlı ya burada. Hemen yatağa döşe, hemen yatağa döşe.
<laughs> Abi üstümde kıyafet yok bu arada. Onları almamız lazım da.
Kendin alıyorsun.
Bak aldım. Hadi şimdi gelsinler. Abi iki tane PC'de oynayanlar var. Blok.
Ha?
Tamam, bitti.
İki tane bilgisayar oyuncusu mu var?
Biz.
Yerle mobil midir ki oğlum?
Aha, mobil oynayanlar da var. Zaten belli ediyor ki kendini. Vurana kadar bir tanesini tarıyoruz o adamı. <laughs> Şöyle bir gidelim. Ben o zaman bir ortaya bir gideyim o zaman, ne diyorsun? Gel.
Sen git ortaya, ben.
Tamam, ben ağızlarına
Hazır.
Oğlum nasıl bu kadar mobilden bu kadar hızlı vurabiliyor ya? Öldüm
Mobilya tak tak tak.
öldüm. Bir demir kılıç almış ha. Abi buradan da şey gelmesi çok yoruyor. Demir az geliyor be. Kazma olacak ki adamları kıracağız. Aynen. Ne oldu? Durum nasıl?
Ha puh.
<laughs> Öldün değil mi?
Morlara saldırıyordum biliyor musun? Morlara gitmiştim.
Ama adam nasıl elmas kılıç almış?
Dedim, elmas basıyor ya, elmas alıyor ya ortadan. Ortadan elmas çalıyor.
Vay şerefsize bak. Oğlum çok kötü <laughs> oynuyorsun ya.
Alışana kadar alışacağız.
Ama onlara o kadar bu kadar vurmaması lazım.
Ulus. Oğlum bomba yok ya, o çok kötü. Varmış.
Bomba var ya. Ha yok.
Ha, bomba varmış. Ben gidip direkt ortadan
Bakayım. O kadar şeyimiz yok.
yiyen varsa gelsin ama. Canı çeken varsa gelsin.
2 dakika sonra biz. <laughs> Bağır bağırlı haller oluyor değil mi? <laughs> Lan.
Ulan mavilerin yatağı çok açık biliyor musun? Tak diye gitsen kırılır. Şimdi gideceğim, mavilerin yatağına gideceğim. Hatta direkt oradan mavilerin yatağına gidiyorum abi.
Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım kaçtım. Ana!
Kırdın mı mavilerin yatağını?
<laughs> Düştüm. Şeyi kırdım. Morun kırıkı kırdım. Ama mal gibi öldüm daha hani görmen lazım. Abi çok kötü öldüm ya. Ama neden ya? Abi bu sarılar çok kötü çıkıyor.
<laughs> Oğlum 2 dakikada kırdık lan yatakları.
Sarılar. Ben morlar hayatta ama onu söyleyeyim.
<laughs> Maviler de gitti. Maviler haşert oldu. Abi adamlar yatakları coverlamayı bilmiyor ki. Mobilyalar ya gariplerim. Ben top alayım, bunların içinden geçeceğim bekle. Hiç kılıç almaya gerek bile yok biz ha. Oynarım ben böyle.
Gel gel gel. Kaçma. Amına kodumun çocuğu seni.
Ulan burada hızlı klik atabiliyor ya. Tırırt diye. <laughs> Çok iyi oluyor o ya. Acayip iyi oluyor.
Koş koş. Kanka adamı kovaladım anasını, görmen lazım.
Oo oğlum, orada hayvan gibi elmas birikmiş lan. Kimse de gitmiyor.
Adam geldi, adam geldi.
Gelemez.
Abi öl artık.
Ben elmas elmas kasmaya gidiyorum.
Hepsini öldürdüm kanka.
5 elmas aldım buradan.
Kanka mor kaldı. Orospu çocuğu okluyor. Okçu var şeyde. Neyse onları hallettim. Ne yapıyorlar?
<laughs> Mor gitti. Morlardan birini düşürdüm.
Helal be.
Çok basit abi oyun ya. Bak 2 dakikada nasıl win aldık.
Değil mi? 5 <laughs> dakika. Daha ilk oyunlarda nasıldık?
Hayvan gibi uğraşıyor böyle. <laughs> O top atıyor, o top atıyor. <laughs>
Taramalı gibi. Nerede o?
Gel gel. Burada.
Hikmet abi sen oradan kestir, ben buradan gidiyorum hemen. İntihar et, intihar etti.
Öldü o.
Allah! <laughs> Çıldırıyorum.
Evet, oyunun müzik sesini kapatacağım ben 2 dakika. Müzik.
Win ya, win. Çok kolay oldu.
Abi acayip basit oyun ya.
Mobilde kolay.
Mobiller oynuyor ya, bilgisayardan oynayan yok.
<laughs> İki tane bilgisayarda oynayan bizler var sadece.
Ego tatmin etmek için girersin buraya. <laughs>
Aa, bitti elmas yok.
Adamlar yatak bile kapatmıyor.
Aha.
Adamlar yatak bile kapatmıyorlar. Sen düşün.
Aha baba baba. Bak geliyor geliyor geliyor. On gel. On gel. Amına koyduğumu çocuğuna bak. Bir götü yemiş gibi geliyor ya. Nasıl durum orası nasıl?
Gel gel.
Ben onun ağzına sıçacağım ya.
Andezitle kapatacağız burayı, bekle. Andezitle kapatacağım ben orayı.
Ben onun bir ağzına sıçıp geliyorum kanka. Bekleyeyim de sen de şu yatağı kapla.
Tamam mı? Ben gidiyorum.
Git yavaştan git. Buradayım.
Sen bana yün getirirsen iyi. 6 tane yünüm var ya. Ben yatak kırmaya gidiyorum o zaman. Ha yok, baltam yok ki, ben neyle kıracağım? Öpücükle mi kıracağım?
Öpücükle kıracaksın evet. Tools. Bir de yün bıçağı al kendine. Demir kılıç da aldım.
Oğlum ben mobil oynamıyorum. Bu nasıl bu kadar iyi oynuyor? Siktir. Öldüm. Abi balta kazma olacak hiçbir şey yok. Geliyor geliyor. Ha bizmişiz ya. Kendimden korktum. Ya abi 8 tane elmas altınım var ya. Elmas dedim. Gel. Ben şimdi
Ben rushlamaya gidiyorum.
onu biz de yapacağız şimdi ya. Bir tane balta alayım. Şundan al. Şundan al. Şundan al. Hadi bakalım savaşmaya. Bol savaşlı.
Tamam 5 tane diamond'ımız var.
Abi adam geldi, adam geldi, adam geldi. Sen görmedin mi ortadaki adamı?
Allah kahretsin ya.
Ben oraya sen bakıyor zannettim. Abi bu nasıl bir ek? Aha orası öyle.
Siktir git piç.
Ben sen o kanka sen üstüne zırh yok. <laughs> Neyle geziniyorsun?
Bende böyle bir taşak var işte.
Adamın elinde demir kılıç vardı. O bize öyle bir
Evet. Öldürdüm abi, adam kıramadı ki yatağı. Mobil olduğu çok belli.
mobille o nasıl vurma şekli ya?
Mobilde otomatik kilitlenme var ya, ondan dolayı.
E biz de o zaman otomatik kitleme olsun. Biz de öyle savaşalım. Ben bunların yatağını kırıp kıracağım ya.
Ben base'deyim, haberin olsun.
Bunlar bir kaşındı galiba.
Obsidyen için ne istiyor? Obsidyen yok. Terakota var mesela. Terakot koyabilirim.
Yataklarını kırdım Turkuaz'ın. Gitti. Sen bir zırhlan bir sen.
Terakota koydum bir tur.
En iyisi sen bir zırhlan.
Geliyor geliyor. Herif geliyor. Gel gel.
O, o yürek o yürek yemiş kanka.
Gel lan gel gel, acıtmayacağım gel. Bekle ben bom.
Kanka adam aha gitti.
<laughs>
Arkadaşın öldü, sen de öleceksin şimdi. Tamam o da öldü.
Bir tane tools.
Kanka sarı kaldı sadece.
Web.
Gel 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 gel. Gel bakayım. Oğlum ne oluyor? Abi nasıl öldüm ben ya? Öldüm kanka.
Şu an arkadaşım yok farkındaysan.
Zırhım adamın zırhı şey neydi sen söyle.
İnsan gibi soruyoruz değil mi? Çay içiyor musun diye.
Zırhı çok güçlü.
Tamam işte insan gibi soruyorum sana.
İnsan yerine koyma. Sen hala
Koş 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 koş.
her zaman aptal yerine koyma.
Neredesin?
Bir gün çok kötü merak etme.
Base'deyim.
Tamam.
Bak o zaman seni bunlar
Ben şimdi kanka gel gel sarılara saldıralım gel.
söylüyorum.
Tamam gidelim sarıları alalım.
Ben sana
Gel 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 gel.
Sen niye patlıyormuş? Ne yapıyormuş?
Abi ne yaptım ben daha önceki harekette ya? Ben ne yaptım ya? Mal gibi öldüm ya.
Ben sana olsun. Kimsenin
Ne yapıyormuşum ki patlıyormuşum?
Kanka görmen lazım ölmeli şey.
Oğlum yataklar kırık ki bunların.
He. Ben bir saattir sana diyorum ya kanka yatakları kırık, sen duymuyor musun beni? Sadece zırhları güçlü. Ama intihar atışı yapabilirsen sen kendin intihar atışı öldürebilirsin. İntihar atışı yapabilirsen şey, Japon savaşçısı gibi ama.
Biri gitti.
<laughs> Üçü de gitti.
Ölmeden öldürdüm.
İkisi de birden gitti, görmen lazım. <laughs> İntihar ateşi ya. Müthiş bir savaş oluyor.
Ölmeden öldürdük, mükemmeldi.
Harbiden.
Bize zor bir şey lazım. <laughs>
<laughs> Bir saattir <laughs> götüm götüme savaşıyoruz. Ama mobilde o kadar hızlı vuramaz ki. Kesin PC'ciler de var.
Sistem bence PC platformdan oynayanlar PC'ye atıyor. Mobildeki de mobiller atıyor. Bence öyle.
Yok. He,
Orospularla beraber oluyor. Beraber hiçbirine ayrılma.
kanka şundan aldım.
Evden
Bir tane balta aldım.
Bunları yedir.
Aa zırhımızı ben geri zekalıyım. Zırh almayı unuttum.
Kahvesini ver, balkona için
Ben geri zekalıyım. Zırh almayı unuttum ya. Oğlum ne ara ortaya gittiler ya.
bardak çay bana.
Bari ortadalar ha.
Dağda. Duymasın kanka.
Ben bir zırh alayım kendime. <laughs> Sen orada atladın ya, o çok iyi oldu orada.
Ben sayendeyim tamam mı? Ben artık dedim. Ben
Ben orada intihar atışı yapmam çok iyi oldu.
Ne yapacaksın ya? Deli ne yapacağım?
çok merak ediyorum.
Ne yapacağım?
Ben o zaman göreceksin ne yapacağım.